Sevgili yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar, Ay Jüpiter kavuşumu senin burcunda kavuşuyor olacak. Bu durum kendine olan güveninin artmasını sağlayacak. Özellikle yeni başlangıçlar yapmak istediğin bir şeyler varsa motivasyon ve iyimserlik getirerek o alanlarda şans sağlayacak. Hatta özellikle fiziksel görüntünle ilgili güzel, zarif ve hoş şeyler yapmanı da sağlayacağını bilmeni istiyorum sadece. Şuna dikkat etmek gerekiyor. Jüpiter böyle büyüten, genişleten bir enerji verdiği için kilo alımı ve dışarıdan görüntünde biraz böyle bir takım irileşmelere sebep olan durumlar verebilir. Bu bilgi de elinde bulunsun. Salıdan Perşembeye kadarki süreçte finansal konular, öz değerin ve başkalarından beklediğin güven temaların ön planda olacak. Fakat burada bir Plüton karşıtlığı olacak. Bu durum ilişkilerde güç oyunlarına dikkat etmeni hatırlatacak. Özellikle finans evinde Plüton'un varlığı maddi krizlere karşı dikkat etmeni gösterecek. Alman gereken bir parasal durumun vardır ya da birileriyle böyle gergin atışmalar yaşamana sebep olacaktır. Plüton'u şu konuda unutmamak gerekiyor. Krizyen bir gezegendir ve sert açı olduğuna göre işte cinsellik konularında, aldanma aldatılma konularında, maddi konularda kendi öz değerini sarsmasına izin vermemen doğrultusunda bir şeyler yapmanı sağlayacak. Hatta gerçekten de burada bu sert açıya girmesi burada ne kadar güçlü olduğunu kendine hatırlatmasını sağlayacak. Cuma ve cumartesi günü baktığımızda iletişim trafiğini hareketlendiren bir zaman yaşayacaksın. Burada şuna dikkat etmek gerekecek. İletişim alanında Güney Ay düğümü ile temas eden ay yakın çevreyle paylaşımlarda sınırlarını ihlal edilmesi durumlarını yaşatabilir. Ama sen de bu durumda birilerine karşı